Şimdi arkadaşlar meyveli ağaç taşlanır derler ya. Biz Konya'da inanın bak gece gündüz beraber çalışıyoruz abimle, e, yeğenlerimle beraber. Şimdi tabii Çelikkayalar e, biz geçmişimizde baktığımızda biz kadınlar pazarından eski gittiğimiz zaman biz aslımızı asla inkar etmeyiz, gurur duyarız. Biz pazarcıyız biz. Biz elli kamyon var. Bugün Havzan Şubesi'nde Şivli Tüplü kamyonda. Biz elli ile başladık bu işe. Pazarlardan başladık. Yani pazar tezgahından. Daha sonra ilk hayatımızda kadınlar pazarında e, köşe dükkan vardı. Eski büyük eczane bilirler. Daha önce de vakıfların karşısındaydık biz. Vakıflar şu anda Büyükşehir Belediyesi bir kahvaltı salonu vardı. Sabri mi ne diyorlar?
Hafalize.
Hafalize. Ha. Tam onun arkasındaydı. İlk dükkanımız doksan dört yılında. Biz emekçi derler ya, biz emekçiyiz. Bu işin biz T tabanından geldik. Tabii markamız Allah'a şükür Çelikkayalar biz farkında olmadan ciddi bir e, bilinirlik haline geldi. Şube sayısı çoğaldı. E, günlük bizim müşteriye fiş kestiğimiz sayısı yirmi bin kişi. Şu an yirmi yirmi beş bin kişiye biz her gün fiş kesiyoruz. Bunu da iki buçukla çarpıyoruz ortalamada. Ne yapıyor? yüz elli bin kişi, iki yüz bin kişi yapıyor. Konya'nın nüfusuna göre ortalama pazar payımızı da çıkartıyoruz. yüzde yirmi beş, yüzde otuz civarlarında Konya'daki perakende sektör pazarımız var. Tabii ki uluslararası şirketler burada tek olmak istiyor Konya'da. Yani bu e, diyorlar ki işte Konya'da kim var? Konya'ya yatırım yapacağız. E, isimler önemli değil. E, tabii nezaketen tanıştığımız için bir masaya oturduk, görüştük ama biz e, aile olarak toplandık. Dedik ki daha rakam tenasüp etmeden biz bu şirketi Konya'da, Konyalı bizi seviyor. Biz çünkü e, biz marketsiz yapamayız. Yani bir balık sudan çıktığı zaman ölür ya. Biz sabah Mesut abi hale gidecek, ben marketlere gideceğim, işte marketleri gezeceğim, diyenlerim mağazada dolaşacak falan. Biz bu işi çok seviyoruz, seviyoruz. Yani e, para meselesi değil. Buradaki bir şirketin değeri de mesele değil. Tabii böyle bir gündem oluştu. Ee, yani aslında gündemi bizi alacak firmalar, teklif verecek firmalar oluşturdu gündemi. Biz Çelikkayalar görüşüyoruz demesiyle tabii. Biz de bu süreçte bir ekip değişikliğine gittik. İstanbul'dan profesyonel yöneticiler aldık şirkete. iki üç tane arkadaşımız aldık. Bugün sayım yapacağız. Burada sayıma girdik marketlerde. Herkes personel dahi diyor ki Çelikkayalar satılmış. Sayım iptal ettim. Dedim ki saymayın marketleri. Yani <laughs> öyle bir dedikodu olmuş ki piyasada. Tabii biz de bunu hiçbir şekilde basın açıklamasıyla ve bir duyuru yapmadık hiçbir şekilde kimseye. Bu e, yani bir gün trafik polisi durdu, kontrol yapıyor. Ben de arabadayım. Ali Bey Çelikkayalar sattınız mı dedi. Şöyle baktım bir az kaldı dedim. Yarın dedim, haberlere oku dedim. <laughs> Şimdi maalesef bizim şehrimiz küçük olduğu için bir de ön planda firma olduğu için biz e, bununla ilgili de tabii olabilir. Çünkü e, insanlar bir değeri kaybetmekten, e, bunu konuşmaktan kaçınmaz. Yani herkes hangi marka olsa da bu konuşulur bu Konya'da. Bizim asla öyle bir niyetimiz yok. Biz e, kırk iki şube hedef aldık. Kesinlikle e, diyoruz ki biz bu şehrin markasıyız. Yani kendi kendime düşüyorum ya biz bu şehrin markası diyoruz, yatırım yapıyoruz, Konyalıları seviyoruz.
Bunu satmak yani para meselesi değil. Yani içimizden gelmiyor. Yani biz diyoruz ki aile olarak ya böyle yani Konyalı bizi benimsemiş, hainlik olur. Yani ihanet olur Konya. Yani bu Çelikkayaları vermek bir yabancı firmaya. Çünkü Konya'mız hakikaten burada çok milliyetçi. Ben burada ayrıca tüm Konyalı hemşerilerimize, Konyalı müşterilerimize enişten teşekkür ediyorum ailem adına. Çünkü bizi tercih ediyorlar, bizden alışveriş yapıyorlar. Ee, o yüzden biz de bunu asla çok düşündük. Kesinlikle öyle bir karara varmadık ama bu kararımız altı ay önceydi bizim. Dedikodu daha bitmedi, şu an konuşuluyor, olabiliyor. Yani çünkü marka değerimiz yüksek olduğu için. O yüzden Çelikkayalar'ın e, satış söz konusu asla yok. Yani e, biz sağ olduğumuz müddetçe, çünkü biz mesleğimizi seviyoruz, Konya'mızı seviyoruz, şehrimize yatırım yapmaktan mutluyuz. İnsan çalışmaktan çok mutluyuz. bin altı yüz kişi çalışıyoruz. iki bin yüz kişiye ulaşacağız hedef sayımızda. O yüzden e, Çelikkayalar'da burada hep birlikte sizlerle beraber, Konyalı hemşehrilerimizle beraber büyümeyi düşünüyoruz. Hiç kimse, bütün tekliflerde kapalıyız. Kimseye de bu iş konuda görüşmüyoruz.